Sansürsüz Futbol'da Ahmet Konanç'la transfer köşesinde devam ediyoruz. Bu bölümde Başkan Ali Koç'un ifade ettiği fırsat transferi meselesini, dosyasını açacağız. Benitez iddiasıyla birlikte Fenerbahçe'deki yeni teknik direktör arayışındaki diğer detayları, Bielsa konusunu konuşacağız ve tabii ki Metin Tokat meselesiyle ilgili de söyleyeceklerimiz var. Müsaadenizle her ne kadar bir transfer bölümü çekiyor olsak da merak etmeyin, birazdan onlara gireceğiz ama şu Metin Tokat, MHK, Serdar Tatlı konusuyla alakalı bir giriş yapmak istiyorum. Öncelikle Hürriyet Gazetesi'ndeki değerli arkadaşlarımı, kardeşlerimi, meslektaşlarımı kutluyorum. Çok güzel bir iş, gazetecilik yapmışlar. MHK Başkanı Sayın Serdar Tatlı'yla tam sayfa bir röportaj yapmışlar. Ama o röportajın içinde biraz Fenerbahçe cephesinden baktığımızda Serdar Tatlı'yı eleştireceğim. Metin Tokat üzerinden de Fenerbahçe'yi bekleyen bir tehlikeye dikkat çekeceğimi ifade etmek istiyorum. Ne demiş? Hemen o Fenerbahçe ile daha çok ilgili bölüme gidelim Sayın Serdar Tatlı'nın. Demiş ki atamalarda karar bana ait. Bakın bu cümle direkt Fenerbahçe Kulübü Sayın Başkanı Sayın Serdar Tatlı'dan Sayın Koç'a bir cevap niteliğinde. Çünkü Sayın Ali Koç ne dedi? Atamalarda elini masaya da vurarak Metin Tokat olmamalı dedi. Merak etmeyin, o atamaları ben yapıyorum diyor. Ama içine bakıyorsunuz, arkadaşlarım bakıyor, atamaları hallediyor. Ben son kararı veriyorum düşüncesi mealen aktarıyorum. Orada çıkan bir başka sonuç. Yine Metin Tokat üzerine çok ciddi sert eleştiriler yaparken Fenerbahçe'nin başkanı Metin Tokat çok büyük çaba harcadı diyerek Metin Tokat üzerinden güzellemeler yaptığını yine görüyoruz Sayın Serdar Tatlı'nın. Peki o zaman bu meseleyi bir yorumlayalım. Serdar Tatlı açıkça Fenerbahçe Başkanı'nın atamalarda olmamalı dediği Metin Tokat için hakem atamalarının Sayın Metin Tokat'ın da içinde olduğu grupla devam edeceğini söyledi. O zaman şunları açıkça sormamız lazım. Geçen sezon yaşanan hakem skandallarının normal birlikte o Merkez Hakem Kurulu'nun istifasıyla sonuçlanması gerekirken Serdar Tatlı ise Fenerbahçe'ye adeta meydan okuyan bir açıklama yapmıştır. Üstelik bu Metin Tokatlı MHK'nin 6 üyesi, dikkatinizi çekiyorum. Sayın Yusuf Namoğlu döneminden, yani bir önceki MHK'den aynen devam eden ekip. Yani MHK başkanları değişiyor ya, bazılarınız tamam MHK değişti zannediyorsunuz ya, değişmiyor aslında. Bunu da lütfen bir yerlere not ediniz sevgili dostlar. Ama benim bu konuda söylemek istediğim hala bir şeyler var. Onu da yine ifade edelim. MHK Türk futbolunun ortak paydası mı yoksa mesela Sayın Metin Tokat'ın babadan oğula kalan bir mirası mı? Neden ve nasıl? Başkanlar değişirken Sayın Metin Tokat ve orada bulunan bazı isimler hiçbir zaman değişmiyor. Serdar Tatlı bir başkan olarak neden skandallarla geçen bir sezondan sonra bile Sayın Metin Tokat'ı korumak zorunda kalıyor? Neden? Bunun perde arkasında acaba neler var? Topluyorum. Fenerbahçe'nin canının açıkça yakıldığı bir hakem skandalları sezonundan sonra bile nasıl bu kadar rahat açıklama yapabiliyorlar? Kime güveniyorlar? Yine bir Fenerbahçe şampiyon olmasında kim olursa olsun sezonu Fenerbahçelilerin bekliyor. Bu soru çok önemli. MHK sizin babadan kalan mirasınız mı? Devam ediyoruz. Transferlere geçeceğim ama müsaadenizle transfer bölümü olsa bile bu mevzuyla bir başlangıç yapmak istedim. Fenerbahçe Başkanı'nın ilk bölümde geçtiğimiz toplantıdaki cümleleri üzerinden bazı detayları verdik. Şimdi Fenerbahçe Başkanı'nın fırsat transferi cümlesini açmamız lazım. Sayın Başkan'ın ifade ettiği fırsat transferlerinin birinci öğesi Real Madrid'le yeni sezonda yollarını ayırmasına kesin gözüyle bakılan Brezilyalı milli sol bek Marcelo. Marcelo ile birlikte Marcelo'da bir girişim var ama henüz üzerinde bir girişim olmasa bile yine Marcelo gibi Brezilya milli takımının önemli isimlerinden, stoperlerinden, Brezilya milli takımında Marcelo'nun o şaşalı dönemlerinde yine takım arkadaşlarından David Luiz'in de bu isimler arasında olduğunu ifade edelim. Fenerbahçe Attila Szalai'nin yanına çok net bir stoper transferi yapmak istiyor. Jerome Boateng de henüz kararını vermedi. Fenerbahçe'nin üzerinde durduğu isimlerden bir tanesi. Yalnız burada ne Jerome Boateng ne de bir fırsat transferi olarak görünen David Luiz transferinde önemli gelişmeler yaşanmayabilir ve Fenerbahçe Attila Szalai yanında Steven Caulker'la Alanyaspor'da sözleşmesi biten ve yollarını ayıran İngiliz stoperle de sezona başlayabilir. Bu isimleri size üzerlerinde çok büyük detaylar, yeni gelişmeler olmadığı için hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Üzerinde en önemli gelişme olan isim az önce söylediğim gibi Steven Caulker. Bu oyuncu Emre Belözoğlu'nun takımın hala 30 Mayıs'a kadar başında olduğu dönemde görüştüğü ve prensipte anlaştığı oyunculardan bir tanesiydi. Yine Karagümrük'te Fabio Borini, yine Karagümrük'te Lucas Biglia'da olduğu gibi Steven Caulker'la da Emre Belözoğlu'lu dönemde uzun bir süreç yaşanmış ve önemli adımlar atılmıştı. Fenerbahçe için Caulker'ın da yine Attila Szalai eğer takımda kalırsa önemli bir isim olacağını düşünüyorum. Şimdi geçelim Benitez meselesine. Benitez konusuyla alakalı Rıdvan Hoca, Rıdvan Dilmen dün bir tweet attı. Sayın Başkan Ali Koç'la buluştuk. Fenerbahçe ile ilgili değil, dostane bir sohbet yaptık ama ben kendisine Benitez'i de, Rafa Benitez'i de sordum. Sayın Ali Koç da bana gündemimizde değil, medyadan görüyor, sizin gibi gazetelerden okuyorum dedi ifadesini kullandı. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Benim bu konuda biraz bilgi temelli bir tezim var. Fenerbahçe bunu ve diğer kulüplerde daha önce yaptılar ve Avrupa'nın büyük kulüpleri de bu yolu izliyorlar. Rafa Benitez ismi gerçekten İstanbul'a çağrılmış ve gelecek olsa bile sanki bir başka asıl hedefteki teknik adamın ismini gizleme, onun konuşulmasından ziyade bu ismin konuşulmasını sağlama planı da olabilir. Peki o isim kim olabilir? Bakın, Bielsa konusu boşuna Sayın Başkan tarafından dillendirilmiş bir isim değil. Bielsa seviyesinde bir hoca dedi, Bielsa demedi diyenleriniz olacaktır ama sonraki günlerde Avrupa medyasında da Türk medyasında da olmak üzere Bielsa'ya teklif yapıldığı, yıllık 5,5 milyon eurodan 2 yıllık sözleşme istediği bilgilerine de hepimiz şahit olduk, okuduk. Fenerbahçe'de halen bir Bielsa hedefi var. Bu bir hayal midir? Değildir. Gerçeklik olasılığı yüksek midir? Yüksektir ama zor bir transfer hamlesidir Bielsa meselesi. Benim Bielsa'dan ziyade bu bölümde Benitez'le ilgili söylemek istediklerim var. Çünkü şu son günlerde Benitez meselesi çok daha fazla ağırlık kazandı. Bakın, Benitez'in Liverpool'unu da izledik. Rafa Benitez'in Newcastle United dönemini de izledik. İkisinde farklı, birbirinden ayrı sistemleri benimsemişti Rafa Benitez. Nedir o? Açalım. Mesela Fenerbahçe'de olası bir görev alması durumunda ben 4-2-3-1 oynayacağını düşünüyorum. Olası bir görev alması durumunda. İddialı takımlarda, mesela Liverpool'da başka, Newcastle'da başka, iddialı takımlarda Rafa Benitez'in Erol Bulut döneminden de kalan 4-2-3-1'i daha çok tercih ettiğini görüyoruz. Merkez forvet ve kanat forvetlerini atletik isimlerden, kesinlikle atletik isimlerden seçiyor. Çok koşan, hücum yapan, pres yapan oyunculardan seçiyor. Rafa Benitez'in iddialı takımlarda görev yaptığında en önemli oyuncularından, mevkilerinden bir tanesi de yine orta saha. Orta sahadaki 3 oyuncuyu da nasıl söyleyelim? Box to box, yani hücumda da savunmada da olan sert, yıldırıcı, ileriye geriye koşan oyunculardan seçiyor. Hava hakimiyeti çok yüksek geri dörtlü tercih ediyor. Burada Rafa Benitez olduğunda stoper tercihlerinin de Rafa Benitez'e göre hava hakimiyeti yüksek oyuncuları tercih ettiği için Rafa Benitez'e göre şekilleneceğini de düşünmek doğru olur. Tabii şunu da ifade edelim. Mesela bu Rafa Benitez'in Mesut Özil'i Yani nasıl oynatacağı da soru işareti. Fenerbahçe'de yeni teknik direktörün eldeki kadroya göre de seçileceğini düşünüyorum. O yüzden Rafa Benitez ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. Ama biz Rafa Benitez konuşulduğu için Rafa Benitez'le ilgili biraz beyin fırtınası yapmaya devam edelim. Mesela Mert Hakan Yandaş, İrfan Can, Ozan ve Gustavo'yu bu takımda Rafa Benitez gelirse tutacağını düşünüyorum. Ama mesela Rafa Benitez Fenerbahçe'nin teknik direktörü olursa sevgili dostlar, Caner Erkin'in bu takımda savunma yönü eksikliğiyle kalacağını ya da kalsa bile düzenli forma giyeceğini düşünmüyorum. Bilmem anlatmak istediklerimi anlatabildim mi? Tabii defansif yönü güçlü, atletiği ve atletik yönü ve teknik yönü yüksek oyuncuları tercih edeceği için Caner Erkin ve Gökhan Gönül'le belki yola devam etmeyeceğini bir tez olarak, bir düşünce olarak ifade etmek istiyorum. Mesela Rafa Benitez, Fenerbahçe'de oynayan, sonra Başakşehir'e giden, sakatlanan ve sözleşmesi feshedilen Skrtel'la Liverpool'da çalıştı. Liverpool'da o dönem Skrtel'ın adı İngilizlerin arasında Sakar'dı. Yani Sakar deniyordu ama o kadar çalışkan, hava topu hakimiyeti yüksek ve 90 dakika mücadele eden bir oyuncuydu ki Liverpool'da Rafa Benitez yine de o Skrtel'ı tercih etmişti. Yani Rafa Benitez'i biraz tanıdığımız, bildiğimiz isimler üzerinden değerlendirmekte fayda görüyorum değerli dostlar. Peki stoper mevzuları demişken, Fenerbahçe'de stoperleri biraz Rafa Benitez üzerinden de okumuşken bir isim var. Yerli bir isim. Yerli isimler neden daha çok önem kazandı biliyorsunuz. Artık ilk 11'de sınırsız yabancı oynatma dönemi bitti. 8+3, yani 8 maksimum yabancı, 3 tane de en az yerliyle oynanacak. Dolayısıyla Kaan Ayhan ismi hem stoper hem de sağ bek özellikli milli takımda da yer alan Kaan Ayhan ismi Fenerbahçe cephesinde de, evet Galatasaray cephesinde de çok önem kazandı. Kaan Ayhan konusunda iki takımın özellikle Avrupa Şampiyonası sonrasında daha net bir şekilde karşı karşıya gelmelerini bekliyorum. Burada yine üzerinde çok durduğumuz isimlerden bir tanesi Cengiz Ünder. Cengiz Ünder de Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu sürecinde üzerinde bazı çalışmalar yapılan isimlerden bir tanesiydi. Ama tabii Leicester City'nin satış opsiyonunu kullanmadığı, Roma'nın yine elden çıkarmaya çalışmakla birlikte bonservisini çok pahalı tuttuğu bir isim. Yerli oyuncu avantajını sağlıyor olsa da zor bir transfer. Fenerbahçe'de Cengiz Ünder transferinin bu sıralarda Emre Belözoğlu döneminden sonra biraz dondurulduğunu, belli sebeplerden ötürü tabii maliyeti ve diğer önceliklerden ötürü dondurulduğunda yine size ifade edeyim. Cengiz Ünder transferi beni şaşırtan bir transfer olur. Fenerbahçe'de Transferi düşünülen, yani gelecek oyuncularla birlikte gidecek oyuncular da tabii çok önemli. Bu bölümde de son dakikalara girerken şunun altını çizmek istiyorum. Gidecek isimler arasında asla kaleci Altay Bayındır olmamalı. Bunu da yine notlarıma almışım değerli dostlar. Sansürsüz Futbol'da bu hafta sonu da iki videoyla transfer köşesiyle sizlerle birlikte olduk. Transfer meselelerinin dışına da çıktık. MHK meselesi, Metin Tokat ve Serdar Tatlı meselesi. Bu ve diğer konularla, transfer mevzularıyla alakalı soru, görüş ve önerilerinizi lütfen videonun altındaki bölüme yazmayı unutmayın. İletişim halinde kalalım. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.